Rampayı çıktım, son kullanım tarihim geçmiş. Vücudumun %100'ü ölmüş. Şu rampayı çıkmak zorundayım. Ufukta gemiler göründü diyor ya. Size bir şey anlatayım. Hem akıl hem mantık kabul edeceği bir şey anlatayım. Özellikle askeriyede özel eğitim alanlar bilir. Öncü birlikler sorarsanız kimdir diye, öncü birlikler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, emniyet güçlerinin, yargı mensuplarının, halkın gören gözleri demek. Öncü birlikler. Onlar bir bela, bir musibet, bir darbe olacağı zaman ülkeye, onlar önde giderler. Öncü birliklerinin topları olması lazım, tüfeği, silahı, uçağı, arabası, her şey olması lazım. Peki bu ülkeyi yok etmek isteyen zalimler öncü birliklerinin topunu, tüfeğini, silahını alırlarsa ne olur hiç düşündünüz mü? Uçağını alsalar ne olur? Düşmana verseler ne olur? O ülke maddi, manevi boğulup yok olur. Eve geldim yani. Hem rahatsızım hem de çok kötü. Bir de bu şekilde infazımı vermiş bu zalim oğlu zalimler yine. Çünkü bizim malzemeleri yağmaladıkları zaman dünyaya zûlüm yayıyorlar. Dünyaya zûlüm yayıyorlar. Bedelinde bu ülkeye maddi manevi tahribatı verip değerli vatan evlatlarını alıyorlar. Geride bir tek ben kaldım. Lan oğlum nereye gideyim? Param yok, arabam yok, gücüm yok, imkanım yok. Eskisi gibi de değilim. 1998'de depremde peşime Hizbullah'ı taktılar. Valla Cenab-ı Allah'ın emri hem maddi hem manevi güçlüydüm. Ormanın derinliklerine gittim o zaman. 3 ay hayvanlar bize bekçilik yaptı. Şimdi vücudumun %100'ü ölmüş. Sinirleri var ya, şu an ayakkabımı çıkarayım, sancısı beynime vuruyor. Vücudum tamamen ölmüş. Sadece bu zavallı millete öncülük yaparken bu millet de birazcık gayret gösterirse Allah'ın izniyle size kendinizi savunma hakkını dahi vermediler. Karanlığın içinde kedinin fareyle oyun oynadığı gibi oyun oynuyor. Kanınızdan, canınızdan rant sağlıyorlar. Kendinizi savunma mekanizmasını, yani savunma hakkı dahi vermediler. Şayet hakikati gizlememiş olsa ne olurdu biliyor musun? Bu Türkiye değil, Dünyanın her yerinden zalimler ayağını denk alırdı, ayağınızın altında bir sinek gibi olurlardı. Bu vatanın evlatlarını ilk ve son gören Ezrail Aleyhisselam'ı görmüş olurdu ha. Bu işin şakası yok. Ne yaptılar? Hakikati gizleyip sizi karanlığın içinde bıraktılar. Ve bir takım bozuk görüşlerle, varsayımlarla bu sefer sizin için mücadele verenleri size katlettirdiler. Onların katliamı zaten sizin katliamınızdır. Bir tane adam kalmış. Düşünsene. Yarın bir gün bu hadisenin karşısına biz normalde konuşmayız. Konuştuğumuz zaman kimse karşımızda kalmaz. Hakikat zehirden acı. Örneğin dışarıdan müfettişler geldi. Vallahi yarın gelirler. Dünyanın her yerinden de gelirler. Adliyenin karşısına bir stand kalın. Sayın Valim, senden önceki vali dahil, sen dahil. Emniyet müdürünü çağırın. Adana Adliyesindeki başsavcıyı çağırın. Bütün kaymakamları, askeriyeyi hepsini başlarına alın. Çağırın. Hayırdır oğlum? Bu kadar mı aç kaldınız? Aynısını söylerler. Bu kadar mı aç kaldınız lan köpekler? Bu adam 4 yıl boyunca bu ülkeye bir şey olmasın diye şehitlerin anısına Alanya'daki firmayı dağıtıyor. Buradaki malzemesini yağmalattınız. Bu kadar mı aç kaldınız? Köpekler deseler hiçbiri hiçbir şey diyemez. Hiçbir şey diyemez. Ya efendim bizim makamlarımız kullanmış. Oğlum sizin makamlarınız kullanılmasın diye zaten sizi buraya katmışlar. Baş ne demek? Gözü açık, feraset sahibi, güçlü istihbarat sahibi demek. Biri FETÖ'cülere çalışmış, biri PKK'ya çalışmış, diğeri Süleymancılara çalışmış, öbürü AKP'ye, öbürü MHP'ye, öbürü CHP'ye, öbürü şuna, öbürü kimse kalmamış. Bunlar kesinlikle şucular, bucular ele geçirmemesi gerekiyor. Bunların makamı Cumhurbaşkanından daha üstün. Niye? Çünkü peygamberlerin mirasını devam ettiriyorlar. Bu milletin haklarını savunacaklarına dair. Cumhurbaşkanı kimdir oğlum? Kim kim? Siyasetçi. Siyaset ne demek? Çalmaya, çırpmaya, yedi sülalesini zengin etmeye gelir. Tamam, bu çalarken, çırparken, yedi sülalesini zengin ederken bunlara imkan verirseniz ne yaparlar? Ülkeyi yok ederler. Kafası kırıklar, bunlara niye imkan veriyorsunuz ki? Sizi yok etmeleri için niye imkan veriyorsunuz? Onlar kim olursa olsun, hangi siyasetçi olursa olsun, bunlar bağımsız olunca küçücük bir hatasını gördü mü tepesine binmesi lazım. Bunların yolunu açarsanız bunlar ülkeyi de satar, sizi cehennemin dibine de götürürler. Kusura bakmayın.
Her neyse, canım sıkılıyor. Eve de yaklaştım zaten. Bu arada konuşuyorum. Acım, vücudum şu an sancısına dayanılmıyor. Bir de Adana'da garip bir şeyler dönüyordu. Gezdiğim yerlerde telefonun konumunu kapattım ama geldiğim yolu değiştirdim. Gelirken ne bir türlü son kurbanı alamadınız diyorlar da Allah benden <laughs> önce sizi kurban olarak alırsa hiç şaşırmayın. Vallahi sonunda, çünkü sizin vebaliniz her birinizin üzerinde 100 tane ülkenin ahı var. Yüz binlerce insanın ahı var hepinizin üzerinde. Ben ölsem kurtulurum hiç olmasa da. Kabloyu bağlayacak, sizin savunma mekanizmanız elinize geçmezse, yani ışığı görmeden direkt hepiniz karanlığın içinde kalır, cehennemin dibine gidersiniz.